Gençler selamünaleyküm.
Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ile birlikte iftar çadırında vatandaşlarla birlikte iftar yaptı.
Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah kabul etsin.
Burada yapılan ziyareti ve ilçesi hakkındaki son durumu Aksu Haber'e paylaşan Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, vatandaşlarımızla birlikte bayrama kadar iftarları beraber açacağız inşallah dedi.
Çok değerli Bakanımız Mahir Ünal ve il başkanımız iftarda bizi yalnız bırakmadı. İftarın ilk gününden beri Beyoğlu, Şekeroba, Kılılı, Türkoğlu'nda 3 tane olmak üzere toplam 6 tane iftar çadırında iftarlarımızı açıyoruz. Onun dışında çadır kentlerde de yine hem iftarlık hem de sahurluk yaklaşık günlük 30 bin kişilikte yemek çıkıyor. Tabii Ramazan'la birlikte daha çok insanlarımız kenetlendi, maneviyatı daha da yükseldi. Bu ortamlarda vatandaşlarımızla, depremzedelerimizle iftarlarımızı inşallah 30 gün boyunca bayrama kadar paylaşacağız. Bu vesileyle bütün depremzede kardeşlerimizin tekrar başı sağ olsun. İnşallah bundan sonraki süreci Türkoğlu'nda daha güzel bir Türkoğlu, eskisinden daha güzel hem mimari yönden hem imar yönünden güzel bir Türkoğlu ortaya çıkaracağız.
Konuşmasının devamında Başkan Okumuş, Türkoğlu'nda yaralarımızı birlik ve beraberlik içerisinde saracağız ifadelerini kullandı.
Enkaz kaldırma yoğun şekilde devam ediyor. Acil yıkılacaklarda %85, enkaz kaldırmada da yaklaşık %50'lerdeyiz şu anda. Köy evleri başladı Özbek ve Kadıoğlu çiftliğinde. Bu bizim için çok önemli. Çünkü Türkoğlu'nun 80 binlik nüfusun 60 bini kırsalda yaşıyor. Biz amacımız kırsalda yaşayan insanlarımızı kırsaldan koparmamak. Oldukları yerlere villa tarzında bir katlı evler yapılıyor. Tabii daha önceden belde olan yerler vardı. Beyoğlu, Şekeroba, Kıllı. Buralarda da TOKİ'ler çalışma yapıyor. Türkoğlu merkezde 550 konutluk TOKİ projesi başladı. 750 konutluk da yakında ihalesi var. İnşallah Cumhurbaşkanımızın müjdelediği gibi bir yıl içerisinde Türkoğlu'ndaki depremzedelerimizi, değerli kardeşlerimizi konutlara yerleştireceğiz. Yaraları sarmaya devam ediyoruz. Hiç endişe etmesinler. Bu zamana kadar her alanda gece gündüz çalıştığımız gibi bundan sonra da bir sene boyunca en az depremzede kardeşlerimizle bir araya geleceğiz. Onların yaralarını saracağız inşallah.